Son karakterim var. Hemen enderliğine bakayım. Tüm ender savaşlar var galiba, evet aynen. Abi şimdi 6 2 daha 8 8 ender kostüm açacağım abi. Ender kostüm. Nereye gelelim? Gelemiyoruz, ellerim yağlı çünkü. Barley'i alalım. 8 7 kaldı.
Let's do this. Check out my guns. Time for trouble.
5 kaldı.
Let's do this. Let's go get him. Let's do this. Pew, pew, pew.
6 6 2 kaldı. Yok 6 değil ya. 5. Heh. Bu da galiba kaçıncı lan bu? Sayamıyoruz ki abi. Karakter 2 tane kalmış.
Time for trouble. Don't mess with the bull. El Primo. El Primo.
Aldık. Kaç? Bir süper enderimiz var. Bir süper ender kostüm. Bu kadar yavaş açılma bir balleyi ya. Altın balleyi de aldık zaten. 3 kromatik var. Bunlar efsane bir kostüm demek. Efsane bir kostümler burada.
Like an eagle. Sleeping with the fishes.
Ama bizim insan yok arkadaşlar, o yüzden. Bir altı iniyoruz burada. Buradayız ha. Westbrook alalım abi.
Time to move to the boombox. Watch out. Here I come.
Biraz internet burada çok kötü la.
Time for trouble.
Arkadaşlar bu aşırı kötü. Aşırı aşırı.
Time to move to the boom.
Arkadaşlar geldik. Kutu açılımında 15 yazdı. İlkten 11 nasıl yazıyor? Birkaç tane karakter açmıştım Mac. Nasıl Mac geliyor ya? Efsane bir kostüm almamız lazım. Bir efsane bir kostümümüz cepte o yüzden. Bunu yazdı gelmedi. O yok artık. 3 karakter geldi ve Penny Süper Ender kostüm alıyorum. Jesse bir tane daha Süper Ender. Carl 3 Süper Ender kostüm alıyorum.
Just a regular day at the office.
I do not come in. Don't mess with the bull. Don't mess.
Aldık. 3 alacağız.
Don't mess with the bull.
Al. Son, bu da sonuncusu. 11 yazdı. Bu hesabı daha ne gelebilir ya? Dynamite'ımız da eksik de o da geldi. Aa dur oğlum, bir tane efsane kostüm alalım o zaman. Robo Mike gelsin. Aa, Robo Mike'ımızı aldık. Nerede Süper Ender?
Don't mess with the bull.
Kutu açmaya devam. 11 yazdı, ne geliyor? Ben hızlı açıyorum arkadaşlar. 8 bit kaldı. 8 tane bitimiz oldu arkadaşlar. Bir süper ender kostüm demek 8 bit. Geldi.
Who wants some TNT?
Yine 11 yazdı. Ne geliyor abi? Grom geldi, bir destansı kostüm.
Run away, think of your I do not come in peace.
Arkadaşlar bu arada ben bunu Spike gelene kadar açmıştım. Onu da videosunu yapacaktık da yapamadık arkadaşlar. Bakın. Bu video 10 dakika olacak. 10 dakikada hangi kostümleri alacağız? Göremedim, kaç yazdı? Bir yazdı, gelmedi. O an nasıl bir yazıyor ya? Aynen geldi bir şey. Spike ne abi? Spike ne? Bir efsanevi kostüm. Efsanevi kostüm alabiliyor muyum ki? Alam 8 bit, 8 bit. Aldık virüs 8 biti de. Yine 11 yazdı. Jackie verdi bir süper ender kostüm.
Oh yeah, turning up the boombox. Time to move to the boombox groove.
12 yazdı. Bende Lou mu var lan? Sen de.
Calm down, everyone.
Senden daha üstün gelmedi abi. Bu oyunda daha üstün gelmiyor. Sen de çıktıysa normalde şey de gelmiyor da yok o mitik çıktı bir. Açtık yanlışlıkla bir 11 yazdı. Hadi lan bir ver efsane oradan gaz verdi.
This could get dangerous.
2 süper ender kostüm. Bu nasıl, nereden açıldıysa oradan açıl. Sır ona da bir. 3'te mi? Yok 2'ydi. Aldık mı çekmece.
Last time I fight.
11 yazdı yine. Hadi bo gelsin, bo gelsin artık. Daryl geldi abi. Süper ender kostümünün içinde yüzeceğim abi. Bu nedir? Cadılar Bayramı olursa.
Pedals to the metal.
Al şunu.
Rosa is my name.
Çok güzel kostüm değil ama olsun. 12 yazdı, ne geliyor? Hadi bir ver oradan bir bo. Ver oradan bir Mortis. Amber verdi.
Does anyone have a fire extinguisher?
Bo da verdi. Aferin be. Sonunda bunları alabiliyorum. Al şuradan. Sen de içinde alalım. Sen de içinde aldık. Dur lan biz destansı kostüm açmayı unuttuk. Tamam.
Ignite this! Fire fuel! Does anyone have a fire extinguisher?
İnternet burada çok iyi. Kaç yazdı? 10 yazdı galiba. 5 kaldı şu an. Arkadaşlar video bitiyor lan burada. Hızlı ol. Hadi abi video filmleri için bir karakter ver.
Video finali için bir karakter. Nulls Brawl. Video finali. Video finali bak. Video finali. Video finali için karakter yok mu? Oğlum bak son 30 saniyemiz kaldı. Neredeyse çok az kaldı ya. Video finali, video finali yapacağız. Video, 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 video. Nulls Brawl. Ver, ver, hadi. Ver, ver lütfen, ver, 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 ver. Oğlum vermiyor hala. Kaç? O ya veriyor, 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 veriyor. Veriyor. Son bir saniye kala açacağım. Bakalım ne çıkacak şansımıza. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Frank verdi. Abi çok iyi. Bir oradan bir Frank için arabayı alıyoruz.
We must fight for peace.
Arabayı arkadaşlar. Yapacağız abi.
I am guided by the
Arkadaşlar bu hesabın en sevdiği karakteri bu olacak. Gel şuraya. Gel.
I fight for my ancestors.
Abi Bo'ya da kostüm lazım.
One breath, one shot.
İlk önce Bo'nun tarafını düzenleyeyim. Bo nerede? Bo. Ha, araba. Gizledim, nerede bizim Bo? Video boyunca şunu arıyormuşum abi. Nerede bu?
We must fight for peace. We must fight for peace. I fight for my ancestors. I am guided by the spirits.
Size görüşürüz ama arkadaşlar, bir video daha sonuna geldik diyebiliriz artık arkadaşlar. Bölüm 2 için sizi bekliyorum. Bölüm 2 için 3 <laughs> bölüm 2 için 3 like lazım bize. Bir videonun sonunu yapamadım arkadaşlar. Hep kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi bay bay size.